Amacım sadece lanetli kıza yardımcı olmaktı. Lanetli kızı şimdi daha iyi anlayabiliyordum. Çünkü ben de lanetlenmiştim. Ama hala bir umut vardı. Dış seslerin benim için geri döneceğini biliyordum. Dış sesler ben lanetlendikten sonra gece gündüz demeden laneti bozmanın yolunu aramışlar. Ve bir tedavi bulmuşlar. Fakat doktordan çok korktukları için bir şey yapamıyorlarmış. Bir karar almışlar. Mert'i ne olursa olsun bu lanetten kurtarmakmış.
Ha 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 ha! Sonunda kızımın intikamını alacağım sizden. Kızım için her şeyi yaparım. Az kaldı kızım, az kaldı. Merak etme.
Mert! Mert!
Ha? Ha?
Mert uyan! Mert iyi misin?
İyi değilim Çağla. Kendimi çok kötü hissediyorum. İlacın etkisi halen devam ediyor sanırım.
Nerede ya bu Mert? Of!
Evet ya.
O kadar plan yaptık.
Yine kayboldu. Ya dış ses bir şey diyeceğim.
Efendim?
Ya eline daha büyük bir şey alamadın mı? Bu ne?
Bu küçük mü?
Ya büyük büyük.
Ne yapayım?
Daha ufak. Daha küçük böyle bir sopa al. Kendini koruman daha kolay olur.
Korkuyorum, ne yapayım?
Ben de korkuyorum. Hadi yürü şunu arayalım.
Of! Acaba bu Mert de Çağla nerede ya?
Evet, nerede bunlar ya?
Her şey benim yüzümden oldu Mert. Çok özür dilerim gerçekten. Git geller yaşayabilirsin ama korkma, tamam mı? Ben buradayım.
Hayır, ne oldu? Ay korktum birden dış ses.
Ne oldu? Böcek mi var üstünde?
Bilmiyorum ki neden böyle oldu. Ay tamam yürü.
Şuradan gidelim, yürü.
Planımız kesin işe yarayacak. O doktora ilacı verdik mi Mert'le Çağla'yı kurtarırız.
Evet. Bence çok başarılı olacak bu.
Evet Allah'ım ya. Biz nereden düştük bu duruma? Kimin suçu bu?
Çağla, bizim dış seslere ulaşmamız lazım.
Mert, doktor geliyor, doktor. Uyu.
Nasılmış savunmasızlık? Nasılmış çaresizlik? Sen ve sana yardım eden herkes senin gibi olacak.
Mert, Mert uyan.
Heh, ne oldu Çağla? Doktor gitti mi?
Gitti gitti, hadi kurtulalım buradan.
Evet Çağla, buradan kurtulmamız lazım. Peki nasıl buradan kurtulabiliriz? Dış sesler. Çağla, ara onları.
Tamam arıyorum, arıyorum.
Hemen ara Çağla.
Mert ulaşamıyorum telefonuma.
Nasıl ulaşamıyorsun?
Bildiğin. Aa.
Dur o zaman etrafımızdan yardım alalım. Ne? Şu taştan yardım almak istiyorum.
Kes, ipi kes.
Aldım şu taşı, uzandım. Kesiyorum.
Kes hadi.
Çok sert. Bir tane daha kestim. Çağla elini kurtarabiliyor musun?
Nefes alamıyorum gerçekten bak.
Ellerimi kurtardım. Hadi kalkabiliriz. Hadi kurtulalım şuradan. Çık çık.
Tamam dur bir dakika, 3 deyince kalkalım, tamam mı?
Tamam hadi.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Kalk.
Allah.
Hadi kalk.
Hadi, hadi bir daha deneyelim.
Gidelim.
Doktor gelmeden hemen kaçmalıyız.
Tamam.
Hadi aynı anda. Hadi. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Allah hadi. Hadi, hadi gidelim buradan.
Hadi koş.
Bu taraftan.
Gidelim.
Hadi.
Tamam. Tamam. Bu tarafa.
Bu tarafa.
Bu tarafa.
Tamam. Bu tarafa. İyi hadi bu tarafa.
<laughs> Bunu mu arıyordunuz?
Çağla, Çağla bu böyle olmayacak. Bizim dış seslere ulaşmamız lazım. Telefonun nerede?
Telefonum arka... Telefonum yok.
Nerede?
Düşürdüm galiba Mert.
Aman ya, saatlerdir geziyoruz. Nerede bu Mert'le Çağla?
Of ne bileyim ya, hala yoklar piyasada ya.
Bir daha bir aramayı dener misin? Belki ulaşırız.
Aa, doğru söylüyorsun, dur arayayım.
Düşürdün mü? Tam merak etme, benim telefonum cebimdeydi. Çağla telefonum nerede? Aa, sesini duyuyorsun.
Sesini duyuyorum.
Gelirken düşürmüş olmalıyım. O zaman şu tarafta düşürmüş olabilirim. Gel oraya bakalım. Hadi Çağla hemen, hemen hareket etmeliyiz.
Dur. Şunları çıkartalım bir.
Aa, çıkar. Ses nereden geliyor? Bu taraftan geliyor. Hadi hemen telefonu alıp dış seslere haber vermeliyiz. Hadi yürü.
Ama açmıyor.
Açmıyor mu? Eyvah.
Ay.
Hadi Çağla yürü, hadi gidelim.
Çocuklar.
Doktor.
Bunu mu arıyordunuz?
Allah, Allah dur, dur, dur. Yapma. Ya bırak bizi, bizden ne istiyorsun ki?
Kızıma yaptıklarınızın hesabını size soracağım.
Ne? Ne kızı? Biz senin kızını bile tanımıyoruz. Hem biz sana bir şey yapmadık ki.
Emin misiniz? Bir daha düşünün.
Nasıl yani? Çağla? Çağla? Çağla iyi misin? Çağla? Çağla? Bir şey yap, bir şeyler oluyor.
Yapacağımı yaptım zaten. Birazdan sana da yapacağım.
Ya bizden gerçekten ne istiyorsunuz? Biz size bir şey yapmadık ki.
Madem bu kadar merak ettin genç adam, anlatayım o zaman. Şu resmi görüyor musunuz?
Resim mi? Ne resmi? Kimin resmi ki bu?
O resimdeki kız benim güzel kızım.
Sizin kızınız mı? İyi de bizim sizin kızınızla ne alakamız var ki?
<laughs> Bundan yıllar yıllar önceydi. Bir gün her zamanki gibi görev yaptığım hastaneden çıkmış evime doğru gidiyorken birden bir fren sesi duydum. Arabanın çarptığı kişinin kızım olduğunu görünce şok olmuştum. Ne yapacağımı bilemedim. Hemen kızımın yanına koştum. Yerde öylece yatıyordu. Bunun sorumlusu da sizsiniz. Sizin yüzünüzden oldu.
İyi de biz sizin kızınızı hiç görmedik, tanımadık bile. Bakın büyük bir yanlış yapıyorsunuz.
Yanlışı yapan sizsiniz. Benim kızımı iyileştiremediniz. Hastanede kaldı.
Ne? Ne hastanesi? Hem bizim size ne ilgimiz var? Çağla senin bir ilgin var mı onunla?
Hayır, hiçbir şey hatırlamıyorum ki.
Gerçi hatırlamaman normal. O kadar ilaç verdik.
Sen çok kötü birisin. Eğer bize ilaç yapmaya devam edersen dış sesleri çağırırım. Dış sesler seni mahveder.
Mahveder ha. <laughs> Bu senin telefonundu değil mi Mert? Buradan dış seslere bir konum atalım.
Bu kadar zaman oldu. Bence var ya, Mert'le Çağla'ya kesin bir şey oldu.
Ya of ya, yine kesin var ya, bak sana söylüyorum, başını belaya soktu bu çocuk ya.
Evet.
Net söylüyorum yani. Bu da kırıldı arkadaşım ya.
Aa, Mert'ten mesaj var.
Ne mesaj mı var?
Evet.
Aa, konum atmış.
Aa, konu süper, hemen gidelim oraya.
Bak. Aa tamam gidelim.
Hayır yapma.
Biraz uyku iyi gelir sana Mert. Dış sesler de birazdan attığım konuma gelirler.
Bir kere de ormana Allah aşkına şöyle piknik yapmaya gelelim ya.
Evet, benim piknik tüpüm de var ha.
Aa ne güzel. Ya ama burası kapalı.
Evet, ağaç düşmüş.
Ya of ya. Buradan geçemeyiz biz. Ne yapsak?
Gel şu taraftan gidelim.
Aynen aynen, gel şuradan gidelim. Şuradan gel.
Evet.
Ay.
Dış sesler geliyor, gelmiyor.
Arkadaşlar bu seriyi çok sevdiğinizi biliyorum ve devamını da çok hızlı gelmesini istediğinizi de biliyorum. O zaman çok hızlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, hatta hemen yarın bile gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atalım ki hemen yeni bölüm gelsin. Unutma, ne kadar çok like atarsan o kadar hızlı yeni bölüm gelecek demektir.
Geliyor, gelmiyor.
Mert nerede?
Geliyor.
Mert amanin dersem çık.
Neredesin Mert? Of ya.
Aa.
Aa bir dakika, onlar ne?
Evet, attığı konum burası. Baksana orada resimler var. Yürü gidelim.
Evet evet, gel gel.
Oo, mezarlık gibi ne bunlar böyle dış ses.
Ay. Vallahi bilmiyorum, baksana burada fotoğraflar falan var.
Evet, baba kız resimleri var.
Aa, kedicik.
Aa, çok güzel bir kedicik.
Evet.
Al onu al, bizim olsun.
Ne işi var buradaki bunun?
Bilmiyorum ki.
Ses bu ne?
Bakayım.
Konya'da trafik kazası.
Allah Allah.
Ay.
Bilmediğimiz çok şey var burada, gidelim.
Evet.
Kedi, bırakın kedimi. Gelin buraya.
Bu bağıran da kim ya?
Evet ya.
Aa,
Aa sen dur.
Verin kedimi.
doktor dur orada.
Dur orada.
Mertler nerede?
Söylemem. Kedimi verin.
Söyle yoksa kediye zarar veririz.
Evet, uçurumdan atarım bak.
Hayır.
Söylemeyeceğim.
Söyle, Çağla'yla Mert nerede?
Kedimi verin bana.
Vermeyiz.
Vermeyiz.
Kedi bayağı önemli bunun için ha. Vermeyeceğiz.
Evet, neden önemli bu kadar bu kedi ya?
Mert'in yerini söyle, o bizim dostumuz.
Kedimi istiyorum.
Vallahi bak. Hayır vermem. Mert nerede? Söyle çabuk.
Önce Mert'in yerini söyleyeceksin. Yoksa kediyi unut. Atarız vallahi uçurumdan.
Vallahi atarım bak.
Mertler ince 7 metrelik ağacın arkasındalar.
Nerede orası?
Orada.
Tamam.
Hadi gidelim, ver şunu oyuncağını.
Al. Ay, kaç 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 kaç.
İşte Mertler orada bak. Çağla da orada, bulduk onları.
Aa!
Hadi uyanın.
Baygınlar. Şşt, kalk.
Çocuklar uyanın hadi, uyanın.
Uyan uyan Mert.
Çağla, Çağla, Çağla uyanın hadi, uyanın.
Uyanın.
Ne oldu?
Arkadaşlar hadi kalkın.
Hadi çözün üstünüzü çabuk.
Aa.
Sizi kurtardık oğlum, kurtardık.
Evet. Mert, çok özledik sizi.
Evet, teşekkür ederiz. Biz de sizi çok özledik.
Çıkar şunları, çıkar.
Yalnız doktor hala burada.
Evet evet, hemen gitmemiz lazım
Evet evet.
Aynen.
çabuk.
Hadi yürü Çağla, buradan gidelim.
Çabuk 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 çabuk.
Hadi yürü.
Benim güzel kızım. Benim güzel kızım. Sana bunu yapanların bedelini ödeteceğim. Halledeceğim ben, söz. Merak etme sen. Benim güzel kızım. Halledeceğim ben.
Lanetli kız.